Arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bugün sizinle Noel balon oynuyoruz. Hadi o zaman ay, başlayalım.
Evet. Başla.
Çok eğlenceli. Ayakta duracağımızı biliyordum. Ya aaa gibi balon geldi. <laughs> Görmedim az önce balonu. <laughs> Yere ya lavlı.
Arkadaşlar.
Lavlı yer. Lavlı yer. Birisi onu atacak, tutamazsa kaybediyor. De bir sıfır oluyor. Aa. Oh. Bir, sen birsin, ben sıfırım. Ya, çünkü benim sizden tutamadığım yere düştü.
<laughs>
<laughs> Tabii tabii de sen bir, ben sıfır. Aa!
Ben sürdüm.
İki sıfır. Hayır iki sıfır. Sen sen düşür. Sen at, sen düşürdün evet. İki bir. Ay bir bir.
Bir bir.
Yatak sayılmıyor, yer oluyor. <laughs> Çok eğlenceli. Bunu kesin herkes izler.
Neyse arkadaşlar, bunu bütün durum arkadaşlar.
Oo, balon şöyle oldu.
Bire arkadaşlar durun ya.
Bak balon şöyle. Hayır, balon şöyle oldu. Balon böyle oldu.
Arkadaşlar.
<laughs> Balon şöyle oldu. Balon şöyle oldu. Böyle oldu.
Arkadaşlar durum bire bir.
Evet.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.